Fena değil. Programa uygun gidiyoruz. Yalnız gece derslerine gereken önemin verilmediği anlaşılıyor. Bu akşamki gece dersine biz de katılalım. Hem Deniz Yüzbaşı da geliyor.
Gece eğitimi mi?
Ne oldu Asteğmen'in, bir sorun mu var?
Yok, yok komutanım da yine dışarı mı çıkacağız? Biliyorsunuz ben karanlıkta kayboluyorum da.
Biliyorum Kerim, biliyorum. Yalnız gece eğitimi değil, gece dersi. Yemekhanede yapacağız.
Komutanım, <clears throat> ben katılmasam olur mu acaba?
Neden başçavuşum?
Haftalardır bizim hanıma sözüm var. Kayınvalideyi ziyarete gidecektik de.
Tamam, Zeynep Hanım'ı fazla kızdırmamak lazım. Ben girerim bu akşamki derse.
Sağ olun komutanım.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor Levent?
Bir sorun yok komutanım.
Programda geri kalındıysa yeniden düzenleyelim Üsteğmen'im.
Program harfiyen işliyor komutanım.
Oo, senin çiçekler yerlerini beğenmiş Deniz Yüzbaşım.
Öyle komutanım. Levent Üsteğmen'in karşısında olunca boyattılar.
Çocuklar, hafta sonu spora geliyorsunuz değil mi? Hı?
Komutanım benim hafta sonu için hanıma sözüm var. Kayınvalideyi ziyarete gideceğiz. Bu akşam ben gidiyoruz komutanım yatıya.
Komutanım kusura bakmayın. Benim daha önceden programım var.
Ben de biraz halsizim komutanım. Hem yarın nöbetim var. Görevimi aksatmak istemem.
Komutanım ben de çok isterdim ama başka zaman.
Ne yani, kimse benimle spor yapmayacak mı? Alacağınız olsun. Ben de kızımla yaparım sporu.
Bir dakika.
Gülümse, çekiyorum.
Teşekkür ederim.
Keşke dükkana uğrasaydın. Fonun önünde çekerdik fotoğrafı.
Aman boş ver. Zaten görevli panosunu asacaklar.
Ah. Günaydın Fato. Günaydın.
Günaydın. Postalların hayırlı olsun.
Sağ olasın. Efendim 0 kilometre. Az da yakıyor.
Bugün kim olarak geldin?
Revirci, gariban bir asker olarak geldim. Tabii eğer küçümsemez kabul ederseniz.
Ha sen revirci misin bir de?
Ne yazık ki beraber çalışacaksınız.
Yandık desene.
Bakın Melek Hemşire, lütfen kalbimi kırıyorsunuz. Bunu bu kadar büyütmesek sadece küçücük bir şakaydı o kadar.
Ya ne demezsin Yüzbaşı Volkan?
Alemsin vallahi Vedat. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Bir kahve içseydik.
Yo, onun işleri vardır. Öyle değil mi Fato?
Vallahi var. Suzi'yi bulmam lazım. Görüşürüz.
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 Muhakkak.
Bir şey mi diyeceksin?
Hiç. Siz çalışın. Kahve falan bir şey isterseniz ben buralardayım.
Sağ ol. Kendi kahvemi kendim yaparım.
Aa, maşallah maşallah. Maharetli olmak güzel bir şey. Ben böyle bilirim, böyle gördüm. Alev hemşireye de kahvesini ben yapardım hep. Göz kararı süt ve tek şeker. Bazen de beş şeker özel durumlarda. <laughs>
Ya ne geveze şeysin sen ya? Sen burada durmak zorunda mısın?
Ne yapayım? Görev yerim burası.
Tamam. O zaman sessizce dur bir kenarda.
Hay hay. Size gebelik hakkında bir şey sorabilir miyim Melek Hanım?
Ne o? Şimdi de gebe misin?
Hayır, çok şükür ben değilim. Ama yakın birisi. Bizim asker arkadaşlardan birinin annesi 45 yaşında hamile kalmış. Ha işte bir şeyler olmuş. Çocuk 21 yaşında. Ve yeni doğacak olan bebeği kıskanıyor. Çocuk aslında iyi bir çocuk ama kıskanıyor.
Ay sıkıldım senden. Sıkıldım. Sıkıldım. Tamam. Sen... Heh, şu raporları bölük komutanına götürsene.
Emredersiniz. Vay be. Hiyerarşi ha. Yüzbaşıyken böyle demiyordun ama.
Vedat, çık dışarı.
Emredersiniz.
He. Ya sen de ağlama anam gibi müjdeciğim ya. Haçan şu şurasında kaç ay kaldı ki? Ula dönünce bir güzel düğün ederik ki. <laughs> Takmam mı? Hey, beşi bir yerde değil, altısı bir yerde takarım. Ağırlığınca takarım. Sen iste civele o. <laughs> E yeter o kadar altın daha Müjde. Ya bizim altınla mı bozdun? Ula kapattı.
Hayırdır babacan?
Gözünü altın bürümüş ola.
Bak şimdi, bak şimdi bak. İnsan hiç sevdiceğine böyle tavırlı edalı konuşur mu be?
Yok yok, kesin telirdi bu kız. Ula hediye diye canımdan bezdirdi ya.
Oo, sen de biraz kafayı çalıştır be çavuşum. Öyle lazım diye salma kendini. Bak babacan, ufak tefek hediyelerle kızcağızın kalbini al be biraz.
He, ondan yani.
He. He.
Yok yok, Müjde öyle ufak tefek hediye istemiyor. Ula ağırlığınca altın istiyor da.
Yok yok, sen anlamamışsındır oğlum. Kadın ruhu narindir, zariftir. Bak ben de Liz'in hani bu mübarek Noel bayramı yaklaşıyor diye hediye sormaya geldim mesela örneğin.
He, bana mı soracaksın?
He, yok artık.
Oğlum 118'deki bayana soracağım. Hattı var bu işin.
He, yok artık. Onlar nereden bilecek ola?
Oğlum yani bir bayanın fikrini alacağım işte. Ne yapayım, ne yapayım? Deniz Yüzbaşı'yla Melek Hemşire'ye soracak değiliz herhalde.
Hediye alayım ama param yok. Babam da göndermez. Ula ben fındık işini bırakıp daha mı zengin olsam?
Vallahi sizden genelde müteahhit çıkıyor Cemal'im. Ha bir de son dönem popçu. Alo. Ha, 118 hanım. Bayan 118. Efendim benim bir sorum olacaktı. Şimdi benim bir Amerikalı kız arkadaşım var.
Popçuluk iyi ama esas prodüktör olmak lazım.
Öyle görüşüyoruz işte. Şimdi bu biliyorsun mübarek Noel yaklaşıyor.
Rahmetli İlmi Topaloğlu gibi arkadaki adam.
Yani ben diyorum hani bu böyle bir çam sakızısı, çoban armağanı hani ne gibi bir hediye gibi bir şey önerebilirsiniz?
Büyük prodüktör. Ula bir de çıkardığım kasetler çok satsa, bütün paraları ben toplasam.
Ne? Ya 118 hanım yani alınmayın ama siz de çok kalpsizmişsiniz. Ne tek taşı ya? Kız kazak aldı bir tane.
Ne oldu uşağım?
Suratıma kapattı. Terbiyesiz. Ya efendicene ne alayım sevdiceğime diyorum. Tek taş pırlanta diyor. Pırlanta diyor. Ölmüş bitmiş sevgi Cemalcan ya. Nerede o eski çam sakızı çoban armağanı?
He, gözlerine altın bürümüş ola bunların.
Dikkat!
Cemal, yine sözlüğünle mi konuşuyorsun sen? Sakın bana yalan söyleme. Yarım saattir meşgul telefon.
O da 118 hanımla konuşuyordu komutanım.
Ne? 118 mi? Oğlum sapık mısınız siz? 118 bayanını niye rahatsız ediyorsunuz?
Duygusal bir mevzu komutanım.
Yeter, kes! Bana bakın, kendinizi dövdürtmeden çıkın dışarıya.